Čestitam momcima na dobroj igri, na hrabroj igri, na poštovanju svih zahteva, na jednom ozbiljnom pristupu, evropskom pristupu tokom cele utakmice. Nisam hteo u najavi da nešto podižem njih, da nas spuštam, ali jedna izuzetno tehnički dobra ekipa sa kvalitetnim pojedincima, nije lako igrati protiv njih, tako da opet kažem, čestitam i svom stafu što su dobro pripremili, svom stručnom štabu što su dobro pripremili utakmicu, a i igračima koji su to izneli.
Her şeyden önce oyunculara tebrik etmek istiyorum. Biz iyi bir plan hazırladık bu maç için ve gerçekten onları uyguladık. Teknik olarak bizim ekibimiz bu şekilde hazırlandı. Fakat rakip de çok teknik olarak tehlikeli ve güçlüydü. İyi bir taktik yaptık. Kolay değildi bu maç. Özellikle 35 metreden 35 metre üzerinde gol aldığımız için. Fakat bir şans olarak gördük bunu. Daha sonra taktik biraz değiştirdik ve biz bu maçta ne istediğimizi biliyorduk. Topu yeterince tuttuk. Tabii ki rakip her zaman topu tuttuğumuzu izin vermedi ama futbol bu. Bizim oyuncularımız gösterdiler ne kadar iyi oldukları için. Biz Avrupa Ligi'nde kalmak için %50 %50 şansımız var. Fakat ben bu maçla memnunum. Keşke Monaco'ya karşı bir puan kazansaydık ama sonuç olarak memnunum.
Go puno znači, mislim da je to nešto što onako malo nekad pomuti utisak, onaj prvi navijački, ali kad malo analizirate utakmicu, igrali smo u Evropi dobro. Sem, da kažem, nisam bio zadovoljan tim Trabzonom tamo. Izlazili smo u neki pressing, dva igrača protiv četiri, falio nam još jedan, ali to su neke sitnice i kažem, ne mogu da zameram igračima, zameram sebi što nemam vremena, eto. Mislim, nemam vremena. Nemam vremena za trening, imam vremena za ispravke, za taktiku i te stvari.
Orta saha oyuncuları çok iyi taktik gösterdiler. Ekibin başarı zaten ortaya çıkıyor onlardan dolayı. Biz fakat maçtan maça gittiğimiz için, benim zamanım kalmadığı için antrenman için, o yüzden kendimi suçluyorum. Fakat bu Avrupa Ligi'nde her gol sayıyor. Biz genel olarak iyi oynadık. Keşke Trabzon'da daha iyi oynasaydık ama genel olarak Avrupa Ligi'nde iyi oynadık.